Merhaba arkadaşlar. 59. Föy Bölgeler ve ülkeler kısmına devam ediyoruz, ikinci kısmına. Ekonomik özelliklerine göre bölgeleri sınıflandıracağız. Örneğin tarım özelliklerine göre bölgeler. Dünyadaki tahıl tarımı bölgelerini görüyorsunuz harita üzerinden. Aynı şekilde Türkiye'de de tahıl tarım bölgesini görüyorsunuz. Burada kıyı kesimlerinde değil de iç kesimde karasal iklimin egemen olduğu yerlerde daha fazla tahıl tarımının yapıldığı bize anlatılmış oluyor. Örnek soruya baktığımızda haritada taralı olarak gösterilen alanlar aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin sınırları paralellik gösterir? Buradaki iklim bölgesi için biz ne diyebiliriz? Akdeniz iklim bölgesidir. Akdeniz iklimine benzerlik gösteren ürün seçeneklerde zeytin şeklinde verilmiştir. Sanayi özelliklerine göre sınıflandırdığımızda ise dünya haritası üzerinde sanayinin yoğun olduğu alanlar, yani ABD, Kanada, Avrupa, özellikle Batı Avrupa, Güney ve Güneydoğu Asya, Türkiye'de ise İstanbul, Kocaeli, Bursa, Ege bölgesinin kıyı kesimleri, özellikle İzmir çevresi, Çukurova, Adana çevresinde sanayinin yoğun olduğu alanlardır diyebiliriz. Maden özelliklerine göre baktığımızda ise yine dünyadaki taş kömürü, petrol ve doğalgaz bölgelerini görüyorsunuz. Örneğin İran Basra Körfezi'nin olduğu yerde petrol havzaları sebebiyle burada bir yoğunlaşma var. Türkiye'de ise işte taş kömürü havzası Zonguldak çevresinde örnek olarak gösterilmiştir. Turizm özelliklerine göre bölgelere baktığımızda örneğin dünyadaki kış turizm bölgelerine Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Amerika'da daha doğrusu Kayalık Dağları kış turizm bölgesi ya da Avrupa'daki Alp Dağları kış turizm bölgesi olarak örnek verilebilir. Yaz turizm bölgesinde de sıcaklığın yüksek olduğu Akdeniz, Muson, Savan ikliminin olduğu yerlerde dünyada yaz turizm bölgeleri olarak sınıflandırılır. Türkiye'deki kış turizm bölgesi ise dağlık alanlarda, yükseltinin fazla olduğu alanlarda yoğunlaştığını görürüz. Yaz turizm bölgesi ise özellikle Akdeniz ikliminin egemen olduğu Akdeniz, Ege kıyılarında yoğunlaştığını söyleyebiliriz, sıcaklığın yüksek olmasına bağlı olarak. Serbest ticaret özelliklerine göre bölgelere baktığımızda ise dış ticaret için oluşturulan özel bölgelerdir bunlar. Örnek olarak Almanya'daki Hamburg ya da Amerika Birleşik Devletleri'nde New York gibi yerlere örnek olarak verebiliriz. Türkiye'de ise İstanbul, İzmir, Bursa, Antalya bunlara örnek verilebilir. Ulaşım özelliklerine göre baktığımızda örneğin dünyadaki demiryolları bölgesi daha çok ABD'de, Kanada'da, Batı Avrupa'da, Hindistan'da ve Doğu Asya'da yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'deki demiryollarına da baktığımızda Akdeniz kıyı kesiminde göremiyoruz ama Ege'de, Marmara kesiminde, Karadeniz'in belli kesimlerinde ve iç ve doğu kesimlerimizde Türkiye'nin demiryolları bölgeleri bize gösterilmiş oluyor.
İşlevsel özelliklerine göre baktığımızda 3 başlık altında inceliyoruz. İşte mülk idari özelliklerine göre il, ilçe, köy, mahalle, yerel yönetime göre il özel idaresi ya da belediye, kamu kurumlarının hizmet özelliklerine göre de örneğin Devlet Su İşleri Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğü şeklinde sınıflandırabiliriz. Bölge sınırları zaman içerisinde değişkenlik gösterebilir. Bölge sınırları değişebilir ama neye göre değişebilir? Mesela fiziki özelliklerine göre oluşturulan bölge sınırları kolay kolay değişmez. Örneğin dağlık bölgesi, Himalaya dağlık bölgesi zaman içinde değişmesi için o dağlık bölgenin ortadan kalkması gerekir. Ya da bir iklim bölgesi, Akdeniz iklim bölgesi ya da bir Amazon havzasındaki tropikal yağmur ormanları bölgesi, bunların zaman içinde değişmesi çok güçtür. Ama beşeri özelliklerine göre oluşturulan bölgelerin sınırları zaman içinde değişebilir ya da kısa sürede değişebilir. Örneğin bir yer tarım bölgesi iken orada yeni bir maden yatağının bulunmasıyla maden bölgesine dönüşebilir. Ya da mesela Avrupa Birliği ülkelerini gösteren bölgeler ya da G8 bölgesi, Karadeniz Ekonomik İşbirliği bölgesi zamanla buradan yeni bir ülkenin çıkması ya da yeni bir ülkenin katılmasıyla sınırları değişkenlik gösterir. Bölge sınırları birbiriyle paralellik gösterir mi? Fiziki özelliklerine göre oluşturulan bölge sınırları paralellik gösterir. Nasıl? Mesela Akdeniz iklim bölgesinin olduğu yerde maki bitki örtüsü gözükür ve aynı zamanda terra rossa toprak türü gözükür. Yani o zaman Akdeniz iklim bölgesi, bitki örtüsü ve toprak türü, iklim, bitki örtüsü ve toprak türü birbiriyle paralellik gösterir diyebiliriz. Ama beşeri özelliklerine göre oluşturulan bölgeler birbiriyle paralellik göstermez. Örneğin Avrupa Birliği bölgesinin sınırları ile NATO bölgesinin sınırları birbirinden farklıdır. Örnek bir soru var, çıkmış bir soru. Değişik ölçütler göz önüne alınarak çizilen bölgenin sınırları bazı durumlarda birbiriyle örtüşürken bazı durumlarda farklılık gösterir. Buna göre aşağıda verilen bölgelerin hangisinde sınırları birbirine en fazla benzerlik gösterir? Burada baktığımızda Güney Amerika'da Amazon Havzası, Amazon Nehri'nin olduğu yerde Amazon Havzası bulunur ve bu Amazon Havzası'nın bulunduğu yerde yağış miktarı ve sıcaklığın yüksek olması sebebiyle aynı alanda tropikal yağmur ormanları yer alır. Bunlar birbiriyle örtüşürler. O yüzden E seçeneğini seçiyoruz. Bir diğer çıkmış soruda bölge sınırları belirlenirken doğal özellikler yaygın olarak kullanılan ölçütler arasında yer alır. Ancak zaman içerisinde meydana gelen beşeri müdahaleler doğal özelliklerle belirlenmiş bir bölge sınırının değişebildiğini göstermiştir. Beşeri bir müdahale arayacağız burada. Aşağıdakilerden hangisi geçerli değildir diyor. 4 seçenekte beşeri müdahale olacak. Bir seçenekte ise beşeri müdahalenin olmaması gerekiyor. Şimdi baktığımızda bataklık bölgelerin iklime bağlı olarak kuruması sonucunda tarıma açılması diyor. Burada iklime bağlı olarak bir doğal sebep var. O yüzden insan faktörü devrede olmadığı için B'yi işaretliyorum.